Evet, selamlar dostlar. Hoş geldiniz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum efendim. Çayımızı aldık. Tütsümüzü yaktık. Sakin, relax bir şekilde oyunumuzu oynayacağız inşallah.
Allied troops engaging at objective
Aa. Oh beleş. Ulan adam arkası dönük sandım ha. Şöyle sandalyemizi yaklaştıralım. Belimizi kütlettik. Oh, boynumuzu da kütlettik. Ben kaldım. Geldi de. Şimdi ben bu ATV'yi alıp bir şey yapabilirim. Kanka bir adım gitseydim ben. Hadi ya, illa beni koşturacaksınız buradan buraya değil mi? Ben niye medikim ya? Oh way. Zınk. Hiç acımam, basarım. Şu adama bir uçarak can verelim diyecektim. Adam nerede? Kral neredesin sen ya?
Take a strong dose.
Oh, bu çok rahatlatıcı bir şey ya. Yemin ediyorum var ya. Kanka ben şey miyim de ben burada kaldım yani. Siz nasıl geçtiniz de? Hı?
Thank you. Casualty here.
Size de. Kanka. Biri ha. <laughs> Ya.
Objective Alpha clear. Stay frosty.
Lan sen. Allah. Cambaz.
Good
Bunu da böyle
Show them who they're messing with.
Kardeşim hepinize can geliyor, rahat olun.
Hold on. I'm reloading.
O ne lan, biri yaptı. Şimdi kim kim beyitlemiş oldu ya?
Kanka beni bir kurtarmayın artık ya. Ben Medic'ten bıktım ya. Uşağınız gibi.
You okay? Space Marine release!
Kanka şunu mesela. Şunu ben ya. Şu an bize kim vuruyor ya? Oğlum bana kim vuruyor? Ha, elektrik. Allah'ım ya Rabbim, 12 saat sonra fark ettim ya. Tipe bak ya. Gözünü seveyim, kurtarma beni artık. Bırakın beni şu. Bırak beni bırak. Adam buradan sıkıyor bize. Ben oraya nasıl gideceğim ya? Ya Allah'ım bir saniye önce yok muydu? Bir saat saniye. Ben kaldım içimde bir yerde. Oğlum ne yapıyorsun? Bizi sıkıyorsun manyak.
Allied troops launching an assault on objective Bravo 2.
Tipe bak ya.
Objective Bravo 2 clear.
<clears throat> Allah'ım bir saniye izin verin bana ya.
We have taken objective Bravo 2.
Herkes prefire atıyor. Koymuşlar eğimi, bekliyorlar ya. Arkadaşlar istediğim silahları düzemiyorum. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Aha S12 açılmış. Ama bu silahı düzmek lazım. Alayım.
Hay. Neredeyiz oğlum?
Allied troops launching an assault on objective Bravo 1.
Aa, mermi bitti. Hop. Arkamızda bizim adamlar vardı. Ben nasıl öldüm ya?
Allied troops launching an assault on objective Bravo 1.
Kahrol düşman.
Exoskeleton activated!
Neredesin lan? Beni kaldırsın bir artık. <laughs> Ne olur.
I need a hand! Give me a hand!
Eyvallah. Nerede bu kahpeler? Neredesiniz oğlum?
For everything you hold dear in life, fight with all you've got.
Kanka neredesiniz ya? Her yeri ele geçirdik ya. Hey Allah'ım ya Rabbim.
Capture the last sector. We're going to win this.
Benim istediğim mekanda şu an savaş. Tamamdır. Şimdi olacaktır. Ah, burada önceki silahım olacaktı. Hayaller, hayatlar.
Cover your ears! Thunder's coming!
Allied troops launching an assault on objective Charlie 2.
Şuradan deneyelim. Değişeceğim de kral artık bu şarjörü de. Silah değişiyorum, tamam. Sakin olun. Şunu da bir deneyelim. Savaştan çık canım hadi ya.
They've nowhere else to run. Final push.
Niye yürüyemiyorum? Aa! Aa! Ne oluyor lan? What the fuck is going on man? Oğlum. Kim düşman?
Oo, nasıl silah böyle? Dizilmesi gerek onun, çok sekiyor.
Objective Charlie 1 clear. Stay frosty.
Baba şu ver en azından biraz bildiğimiz bir silah. 3 tane takım arkadaşım da savaşta olmasın ya.
Objective Charlie 1 secure.
Kral kimle savaştın ya o kadar? Özlettin kendini.
Triple blaster charges up!
<laughs>
One objective left. You're almost there.
Hiçbir zaman ayakta aramayın ya millete. Herkes yatıyor.
This is their last stand. Take the sector.
Onu bırakmam. Ölsem de onu bırakmam. Ölmedim de.
The enemy has taken over objective Charlie 1.
Oo, kral kalkan çekti.
Objective Charlie 2 clear. Stay frosty.
Bir saniye önce yoktun orada ya. Çok mu kolay oluyor ya? Çok fena bastı bizimkiler.
Objective Charlie 2 is under attack.
Ne yapıyorsunuz lan?
We have enough forces left.
Ahraz mısınız oğlum?
Keep pushing and breaking through the enemy defense.
Bura ne arkadaşlar ya? Biz ne yaşıyoruz?
Strategic beacon deployed. Capture the last sector. We're going to win this.
Of, bu maç var ya, bu maç.
Finish them all! Grenade launch!
Leşin leşiyiz ya, leşin leşi.
Roger that. Artillery barrage incoming. Objective Charlie 2 has fallen into enemy hands.
Neyse güzel orada 360 çektik.
Smoke screen incoming.
Cesedim aşağı düştü.
Abi şu can. Oh. Sağ olun arkadaşlar. Şu bırakın. Çok tehlikeli öyle şeylerle oynamam.
Charlie 1 is under attack.
Biri kaldıracak gibi beni. Karşıdan 3 kişi çıkmış bile.
Roger that. Artillery barrage incoming. Capture the last sector. We're going to win this.
Beyler biz niye basamıyoruz ya? Gene benim şu ağzım. Adama ikili. Ben daha demin kaldırmamıştım, ben de kaldırmayacağım. Ah, masum klavyeye çarptı, dönmedi. Aa. Hangi silah bu dostum? M870 ha? O tek açık olmayan pompalı o değil mi? O ilk açık olan silahmış o. Pompalı da. Biraz koşalım ya. Aa, bunlar düşman.
The enemy has captured objective Charlie 2.
Oğlum ne yaşıyorum ben ya? Ya yavrum benim ha. Oğlum ne yaşadık lan biz az önce? Bu nereden çıktı? <laughs> Aa, bunlar düşman diyorum ya.
Roger that. Artillery barrage incoming. Capture the last sector. We're going to win this.
Kral nerede be oğlum? Ah.
Stay within the battlefield.
Ne güzel koydu lan öyle ağzıma. Oğlum fazla ahuh demeye başladım, tövbe estağfurullah ya.
Neutralized objective Charlie 2.
Göz gözü görmüyor ya Rabbi. Ya Rabbi.
Artillery barrage ready.
Kurtar beni kansı.
All enemy forces neutralized.
Zafer.
Nice work.
Arkadaşlar çok sıradan bir maç. <laughs> Kabul ediyorum. Ama buraya kadar izleyen olduysa helal olsun diyorum. Alnından öpüyorum. İzlediğin için teşekkür ediyorum. Bunu yaptıysan, buraya kadar izlediysen bir de like atarsın diyorum ve hoşça kal diyorum. Kendine iyi bak güzel insan.